Sistemine göre bunlar helak olmalıydı. Helak olmadığına göre bu uydurmadır diyor. Ve iki asır sonra uydurulmuştur. Peki şimdi Kur'an'ın sistemine bakalım. Allah Teala Araf suresinde Hazreti Musa Aleyhisselam'la Firavun'un münasebetini bize üç sayfada anlatıyor. Hazreti Musa Firavun'a gidiyor. Firavun diyor ki: Kâle in kunte ci'te bi ayetin fe'ti biha in kunte minas sadikin. Eğer bir ayet, bir mucize getirdiysen hadi getir bakalım onu eğer sadıklardansan. فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُب۪ينٌ. Asayı atar Musa aleyhisselam, büyük bir yılan olur, ejderha olur. yüz altı ve yüz yedinci ayet-i kerimeler. وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ. Sonra elini çıkarır, orada bakanlar için Musa aleyhisselamın eli bembeyaz olur. Asa dev bir yılan oluyor, mucize. El bembeyaz oluyor, oradakiler bakıyorlar. Sonra oradaki bürokratlar devreye giriyorlar. Ayetler devam ediyor, hepsini okumuyorum. قَالُوا اَرْجِهْ وَأَخَاهُ وَأَرْسِلْ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ. Adamlar, toplayıcı adamlar gönder, sihirbazları toplasın diyor etrafındaki bürokratlar. Kalu dediler ki bunu ve kardeşini beklet burada, adamlarını topla. Bu burada sihir yaptı, Musa sihir yaptı aleyhisselam. Öyle diyor yanındaki bürokratlar. Etraftan sihirbazları, toplayıcı adamları gönder. Gönderdi. Sihirbazlar geldiler. Geçiyorum ayetleri. yüz on beşinci ayet-i kerime. Kalu ya Musa imma en tulqiye ve imma en nekune nahnul mulqin. Sen mi asayı atıyorsun yoksa bizler mi atalım dediler. Kâle elqû felemma elqav saharu a'yunen nâsi vesterhabuhum ve câ'û bisihrin azîm. Onlar attılar, yapacaklarını yaptılar, sihirlerini ortaya koydular. Büyük bir sihir yaptılar. وَاسْتَرْهَبُوهُمْ, insanları korkuttular. وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ, büyük bir sihir yaptılar. وَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنْ أَلْقِ عَصَاكَ. Sonra Allah Azze ve Celle asayı atma noktasında Hazreti Musa'ya emrediyor. Hazreti Musa asayı atıyor. Onların bütün sihirlerini yutuyor. Sihirbazlar secdeye kapanıyorlar. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Rabbi Musa ve Harun.
Alemlerin Rabbine, Musa'nın, Harun'un Rabbine iman ettik diyorlar. Daha sonrasındaki ayet لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Firavun onları tehdit ediyor. Çaprazlama diyor, ellerinizi ayaklarınızı keseceğim. Sonra sizi hepinizi asacağım diyor. Onlar meydan okuyorlar. Kalu inna ila rabbina munkalibun. Biz Allah'a gidiyoruz. Firavun diyorlar. Biz secdenin ruhuna vardık. Firavun diyorlar. Kim bizi durdurabilir? Firavun diyorlar. Devam ediyor. Yine yüz yirmi yedinci ayet-i kerime. Bürokratlar devreye gidiyorlar. Diyorlar ki Musa ve kavmini bu halde bırakacak mısın yeryüzünde fesat çıkarsınlar? Senin ilahlarından insanları alıkoysunlar. Firavun kâle senukattilu ebnâehum ve nestahyi nisâehum. Önceden nasıl yapıyordum yine onların erkeklerini öldüreceğim, kadınlarını bırakacağım. Hazreti Musa dönüyor kavmine. Kâle Musa li kavmihi ista'inu billah. Ey kavmim diyor. Kavmine dedi ki Allah'a dönün, ondan yardım isteyin, direnin, sabredin. Devam ediyor yüz otuzuncu ayet. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Biz وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ, yıllarca o kıtlık yıllarında Firavun'un devletini, Firavun'un toplumunu derdest ettik buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani Hazreti Musa sarayda mucize gösterdi. Firavun inanmadı. Sihirbazları topladı. Hazreti Musa onları mağlup etti. Sihirbazlar iman etti. Hazreti Musa orada ikinci defa mucize gösterdi. Sonra Firavun Beni İsrail'i tekrar kesmeye başladı erkeklerini. Hazreti Musa direndi. Allah Teala Firavun'un toplumuna bela verdi. Yıllarca devam eden kıtlık oldu buyuruyor yüz otuzuncu ayette. Devam ediyor. Onlar diyor ki ne kadar mucize olursa olsun iman etmeyiz. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ. Allah Azze ve Celle biz onlara, yani Firavun'un toplumuna tufan gönderdik. وَالْجَرَادَ çekirge, وَالْقُمَّلَ haşere gönderdik. وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ. Efendim kurbağa mucizesi gönderdik. Kan, içtikleri su kan oluyordu.
Böyle açık ayetler gönderdik. Fakat festekberu ve kânû kavmen mucrimin. Tekebbür ettiler, inanmadılar. Mücrim bir kavim olmaya devam ettiler. Devam ediyor, yine dara düştüler. Firavun'un kavmi Hazreti Musa'ya geldi. yüz otuz altıncı ayet-i kerime. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ. Yıllar sonra Hazreti Musa mucize gösterdi sarayda. İnanmadı. Sihirbazları topladı, tekrar mucize gösterdi. Asa sihirbazların elinde neler varsa onları yutuverdi. Mağlup oldu sihirbazlar, iman ettiler. Allah Teala başka mucizeler gönderdi. Firavun'un ailesini Cenab-ı Hak tedip etti. Ama yine inanmadı, yine zulmetti. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ. Yıllar sonra Allah Azze ve Celle Kızıl Deniz'de Firavun'u boğarak ondan intikam aldı. İşte Araf Suresi. Üç sayfada Allah Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'a verdiği mucizeleri anlatıyor. İnanmıyor kavim, inkar ediyorlar, tekzip ediyor Firavun. Ama Allah Teala onları hemen yok etmiyor. Peki soruda ne diyor? Kur'an'ın sistematiğine göre Allah Teala bir peygambere mucize verir. Eğer o kavim inanmazsa Allah Teala onları helak eder. Sistem budur, tamamen budur, hemen helak eder diyor. Ay ikiye yarıldı. Mekkeliler inanmadı. Allah Teala onları helak etmediğine göre o zaman bu uydurmadır diyor. Görüyorsunuz. İşte bunu söyleyen adama ben de diyorum ki kardeşim hiç mi Kur'an okumadın ya? Bir ayeti göremedin. Hadi bir hocadan tefsir okumadın. O meal yazdın da o mealleri yazarken başkası mı yazdı onları kardeşim? Sen yazmadın mı? Burayı görmedin mi? Yani bu ayetleri görüp de mi reddediyor bunları? Allah'a rağmen bir sistem mi kuruyor bu adam? Bunun daha kötüsü, o videoya baksın kardeşlerim. Orada camide hutbe okuyor. O hutbeyi dinleyen, kendilerini Kur'an Müslümanı diye kandıran Müslüman kardeşlerim, mümin kardeşlerim. Hani siz Kur'an Müslümanıydınız ya. Bak bu adam Kur'an'ın ayetlerini nasıl çiğniyor, bu ayetleri reddediyor adam. Hani bu adam sizi Buhari'ye, Müslim'e karşı meydan okumaya çağırıyordu ya o adam.
O adam sistem diyor, Kur'an'ın sistemi diyor. Peygamber mucize gösterir. Eğer kavim inkar ederse Allah Teala hemen helak eder. Bak üç sayfada kaç tane mucize var. Yıllar geçiyor ama Firavun'un kavmi yıllar sonra helak oluyor. Ey kardeşim bak, kandırıyor seni bu adam. Bu adam seni Allah'a rağmen bir hayata getiriyor. Bir yerden kesiyor, kopyalıyor, bir ayet alıyor. Onunla çıkıyor. Onunla aldatıyor. Defaatle dedik. Gel kardeşim. Eğer sen Kur'an'ımızın, kitabımızın sistemini reddediyorsan sana bunun hesabını sorarız Allah'ın inayetiyle. İlim meydanında sorarız. Reddedemez. İnkar edemez. Eğer sessiz kalırsak dilsiz şeytan oluruz kardeşim. Allah sana kitabında bir vazife verdi. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Münkerin önünde duracaktın, engel olacaktın. Adam Kur'an'ın sistemini reddediyor. Bundan büyük münker olur mu?